Kaan Taşaner 23 Nisan 1979 doğumludur. Konya Selçuk Üniversitesi Konservatuarı Tiyatro Ana Sanat Dalı mezunudur. Oyunculuğa ilk olarak Karanlıkta İlk Işık Kubilay adlı tiyatro oyunuyla başlamıştır. Daha sonra 2004'e kadar çeşitli tiyatro oyunlarında yer almıştır. Büyük Buluşma adlı diziyle ilk kez TV ekranlarında seyircilerle buluşmuştur. 2010 yılında Kanal D ekranlarında yayımlanan Fatma Gül'ün Suçu Ne adlı dizide Erdoğan Yaşaran karakterini canlandırmıştır. Bu projeyle en iyi çıkışını yapmış ve tanınmıştır. 2012'de Kanal D sitesinin düzenlediği bir ankette ikinci en iyi erkek oyuncu seçilmiştir. Sanatçı daha sonra Kuzey Güney adlı dizide Şeref Komiser karakterini canlandırmıştır. 2014 yılında TRT1 ekranlarında başlayan Diriliş Ertuğrul adlı projede Gündoğdu karakterini canlandırmıştır. 2016 yılında Rengarenk adlı dizide Can karakterine hayat vermiştir. Sanatçı aynı zamanda tiyatrocu Sacide Taşaner'in oğludur.